Merhabalar. Lezzetli Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem, harika bir yine çok güzel tarif hazırladım. Evet arkadaşlar, ekranda da görmüş olduğunuz gibi az malzeme ile muhteşem bir rulo pasta tarifi hazırladım. Şimdi tarifimizin ilk önce arkadaşlar krem şantisini hazırlamak için kabımıza 2 paket krem şanti toz ilave edelim ve üzerine 300 gram sütümüzü, soğuk süt ilave edip blender ile bir güzel çırpalım. Bakın arkadaşlar, bu kıvama gelene kadar iyice çırpalım ve daha sonra dondurucumuza kaldıralım. Evet arkadaşlar, krem şantimizi kaldırdık ve şimdi kekimizi hazırlamaya başlayalım. Kekimizi hazırlamak için de görmüş olduğunuz gibi kabımın içine 4 yumurta ve 1 su bardağından bir parmak eksik toz şeker ilave edip bir güzel blender ile çırptım. Arkadaşlar hemen hemen bir 5 dakika çırptım ve daha sonra görmüş olduğunuz gibi 1 su bardağı eleğimin içine 1 su bardağı unu ilave ettim ve onun üzerine de bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve tekrar onları eledikten sonra tekrar arkadaşlar 1 su bardağı 200 milimlik yine un eleyerek ilave ettim. Ben bu tarifimde tam 2 su bardağı 200 milimlik un ilave ederek kek harcımı hazırladım arkadaşlar. Ve bu arada fırınımı da 180 derece olarak ayarladım. Şu an fırınım sıcak ve arkadaşlar hazırlamış olduğum harcı, kek harcını yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime alarak böyle bir spatula yardımı ile iyice bir güzel tepsime yaydıktan sonra arkadaşlar, düzleştirdikten sonra sıcak fırınıma pişmesi için yolladım ve bakın arkadaşlar muhteşem oldu, harika oldu. Şimdi kekimizi tersine çevirelim. Bir yağlı kağıt üzerine tekrar alarak düşürmeden arkadaşlar kekimizi ters çevirdikten sonra, yani pişmiş üst kısmı alta gelecek şekilde ve alt kısmı da içe gelecek şekilde, yani üste geldi şu an arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi.
Evet arkadaşlar, üzerindeki yağlı kağıdımızı da kekimizden yavaş yavaş böyle çıkaralım. Bakın arkadaşlar, gerçekten de muhteşem, harika, çok kolaylıkla yağlı kağıdımız kekten ayrılıyor. Evet arkadaşlar, kekimiz hala sıcak ve bir güzel rulo yapalım. Üzerine mutfak bezimizi de böyle temiz bir bez kapatalım arkadaşlar. Bırakalım biraz hafif hem soğusun hem de yumuşasın arkadaşlar. Evet, ben beklettim arkadaşlar. Şimdi kekimi açtıktan sonra hemen hemen 2-3 kaşık arkadaşlar süt üzerine gelecek şekilde kaşık yardımıyla sütümü kekime serpiştirdim. Biraz daha yumuşasın diye. İstemeyen onu uygulamayabilir de. Fakat kek o zaman daha da yumuşak oluyor, daha da güzel oluyor. Evet arkadaşlar, bakın böyle kaşıkla azar azar serpiştirelim. Ve daha sonra buzluğa kaldırmış olduğumuz krem şantimizi de yine bir güzel karıştırdıktan sonra arkadaşlar kekimizin üzerine bir güzel her tarafına eşit şekilde sürelim böyle. Ve ben de arkadaşlar yaprak şam fıstığı vardı. Ben onu biraz serpiştirdim. Sizler istediğiniz gibi bir de arkadaşlar çikolata serpiştirdim. Damla çikolata. Sizler istediğiniz malzemeyi ilave edebilirsiniz. İstediğiniz malzemeyle yapabilirsiniz. İsterseniz hiç malzeme kullanmayabilirsiniz arkadaşlar. Ve böyle kenarlarını da aldım arkadaşlar. Daha düzgün dursun diye bir bıçak yardımıyla kestim. Ve şimdi servis tabağıma alıyorum arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel, çok da pratik ve arkadaşlar gerçekten çok lezzetli. Yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, geriye kalan krem şantimi de böyle üzerine bir güzel spatula yardımı ile sürdükten sonra üzerine elimde ne bulunduysa onu süsledim arkadaşlar. Sizler de evde bulunan herhangi bir malzeme ile üzerini süsleyebilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada üzerini şekillendirelim. Ve üzerine tekrar damla çikolata serpiştirip tekrar ben elimde bulunan yaprak şam fıstığını da serpiştirdim aralarına ve daha sonra üzerine çok az bir şey de arkadaşlar Hindistan cevizi tozu yine serpiştirerek pastamı bitirmiş oldum arkadaşlar. Buraya kadar benimle birlikte videomu, tarifimi izleyen bütün arkadaşlara sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel oldu. Şahane arkadaşlar. Sizlerin de yapmanızı, sizlerin de denemenizi tavsiye ederim. İnsanın kendisinin yaptığı her şey bence dışarıdakinden daha çok güzel. Ben öyle diyorum arkadaşlar. Deneyin diyorum. İnanın pişman olmayacaksınız arkadaşlar. Allah'a emanet olun.